Lay la lay la lay la lay la genç Fenerbahçeliler. Lay la lay la lay la lay la genç Fenerbahçeliler. Lay la lay la lay la lay la genç Fenerbahçeliler. Antalya'dan çıktık yola elde belde emanet. Antalya'dan çıktık yola elde belde emanet. Bütün tayfa katliamda, bütün tayfa cinayet. Bütün tayfa katliamda, bütün tayfa. Yarınlarda gözümüz yok, çatışacağız nihayet. Yarınlarda gözümüz yok, çatışacağız nihayet.
Sağlam sağlam sağlam.
Kopsun artık kıyamet. Fark eder mi ulan bize kopsun. Lay la lay la lay la lay la genç Fenerbahçeliler. Lay la lay la lay la lay la genç Fenerbahçeliler. Lay la lay la lay la lay la genç Fenerbahçeliler.
Otogarda
Ne ambulans ne polis var. Vuruldum düştüm yerlere. Üzerime yağmakta kar. Arkadaşlar gelmediler. Sen gel Fener'im oy. Sen gel Fener'im.
Ölüm olsa bile hep önünden gider. İstanbul, İstanbul,
İstanbul, İstanbul, İstanbul, İstanbul, İstanbul, İstanbul, İstanbul, İstanbul. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la.
La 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 la.
Şikenin adı terörist orospu çocukları.
Yukarıdan yapıyor mu?
Yarınlarda gözümüz yok, çatışacağız nihayet. Yarınlarda gözümüz yok, çatışacağız nihayet. Fark eder mi ulan bize kopsun artık kıyamet. Fark eder mi ulan bize kopsun artık kıyamet.
Lay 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 genç Fenerbahçeliler. Lay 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 genç Fenerbahçeliler. Lay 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 genç Fenerbahçeliler. Lay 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 genç Fenerbahçeliler. Akdeniz'den çıktık yola elle belde emanet. Akdeniz'den çıktık yola elle belde emanet. Bütün tayfa katliamda, bütün tayfa cinayet. Bütün tayfa katliamda, bütün tayfa cinayet. La la lay lay lay. La lay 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 lay. Bahis reklamı, seçili fonları, kara borsa bu ipneleri tek geçim kaynağı. Terör yuvası, okşatır yanağı, Sabiren de sikeceğiz çocukluk aşkınızı. La lay lay lay, la lay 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 lay, lay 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 lay. Selamun aleyküm. Hayırdır biz geldik. Selamun aleyküm. Gözler üstümüzde. Gözler üstümüzde. Biz geldik. Selamun aleyküm. Her zaman her yere gider.
Yormayın. Bak şimdi var ya full basacağız.
Hadi. Hadi. Başla. Selamun aleyküm. Hayırdır biz geldik. Selamun aleyküm. Hayırdır biz geldik. Selamun aleyküm. Hayırdır biz geldik. Antalya'dan çıktık yola elde belde emanet. Antalya'dan çıktık yola elde belde emanet. Bütün tayfa katliamda, bütün tayfa cinayet. Bütün tayfa katliamda, bütün tayfa cinayet. Yarınlarda gözümüz yok çatışacağız nihayet. Yarınlarda gözümüz yok çatışacağız nihayet. Fark eder mi ulan bize kopsun artık kıyamet. Fark eder mi ulan bize kopsun artık kıyamet. Lay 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 genç Fenerbahçeliler. Lay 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 genç Fenerbahçeliler. Lay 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 genç Fenerbahçeliler.
Lay la lay la lay la lay la genç Fenerbahçeliler. İstanbul seni hapsetmiş. Büyük kanarya diye la lay la lay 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 la lay. La lay la lay la la lay la lay la lay. La lay la lay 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 la lay. La lay la lay la lay. Oh, Fenerbahçe siker adamı. Oh, Fenerbahçe siker adamı. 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 Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçeliyiz.